İnterPOS yazar kasaların ayarlarına geçebilmek için ilk önce P S iki klavyemizin olması gerekiyor. Yazar kasayı açalım. Açarken de Shift tuşuna basılı tutup açmamız gerekiyor.
Hayırlı işler. Görüşene kadar. Bir tane paket
Açılınca C'nin altında edit boşluk autoexec nokta bat yazıp Enter'a basıyoruz. Klavye İngilizce olduğu için burada Türkçe karakter kullanılamıyor. Enter. Burada ağı yükleyebil-, ağı yükleyebilmesi için autoexec nokta bat noktası, e, autoexec nokta bat dosyasının en altına geçip
Asıl sen de kendini
burada altı K N S yazan yerin önüne rem komutunu yazıyoruz
İpek ablaya mı? Almıştı o bugün.
ve boşluk bırakıyoruz. Kaydetmek için alt tuşuna basıyoruz. Burada kısa yollarını söylüyor.
Hadi aşkım.
F tuşuna basıyoruz. Çıkış için X'e basıyoruz. S diyoruz. Ve yeniden başlatıyoruz kasayı.